Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber deli gibi oynuyoruz. Daha Car Mechanic Simulator oynayacağız. 2014 versiyonu. Oyunu ben biraz oynadım. Şöyle bir baktım genel olarak. Güzel oyun. Şimdi şunu bir silelim. Yeni bir tane açalım oraya. Deneme. En baştan başlayacağım sizin için. Oyun araba tamir etme oyunu, adından da anlaşılacağı gibi. Size arabalar geliyor. Sanayi. Orada arabaları tamir ediyorsunuz. Bu kadar basit bir oyun. Oyun basit ama şöyle, yani parçaları bulmanız gerekebiliyor. Bazen ben bazı parçaları zor buldum. O yüzden orası bir tek zor yani. Şimdi burada oyunu size öğretiyor. Bunun Türkçe yamasını oyunçeviri.com'dan bulabilirsiniz. Radyo madyo diyor. Ben bunları sesini veren kapattım. O yüzden tamam. Şimdi bir de asansörü kullanmayı öğretiyor. Şöyle basarak araç liftini kullanabiliyorsunuz. Kapatalım. Ve ilk arabamız geliyor. Şimdi yüklendikten sonra ilk arabamızın sorununu öğrenip tamir etmeye başlayacağız. Hadi bakalım. Evet. Açıldı oyun. Evet. Onarım formu geliyor öncelikle size. Diyor ki şu an şuradan bakıyorsunuz. Ön fren balatalarını değiştir ve ön fren disklerini kontrol et diyor. Ön fren balatasını değiştirebilir misiniz? Ayrıca fren disklerinin durumunu da kontrol edin lütfen. Aracımı almak için yarın geleceğim. Fiyat 500 dolar. Şimdi bunları yapacağız. Ön fren balataları için 4 tane fren balatası almanızı söylüyor size. Gidip hemen şuradaki bilgisayardan 4 tane fren balatası alıyorsunuz. Yedek parça dükkanından. Fren balatası F'ye kadar geleceksiniz. Evet, fren balatası burada. Evet diyeyim buna. Bir tane daha, 3 tane daha evet diyeceksiniz. 3 tane alacağız daha. Evet. Son 2 tane. Bunları aldıktan sonra bunları tekerlekleri çıkartıp montaj edeceğiz. Evet, tekerleği incele diyor. Bakacağız şimdi tekerin durumu neymiş. Aracımız böyle bir araç.
Şöyle teker incele dersiniz. Sağ tuşa tıklayıp arkadaşlar çok önemli bir menü var sağ tuşta. Bu menü oyun çıkış menüsü falan değil, hızlı menü diyorlar. Parça durumunu göster gizle. Sonra aracı söküm veya montaj moduna al. Bu işe yarıyor bu. Anlatabildim mi? Şimdi parça durumunu gösterelim biz. Şu an evet, çıkarma modundayız. Tamam, çıkarma modunda kalsın. Şimdi bunu çıkartacağız. Bir kere basın, bir daha basıyorsunuz. Şu şekil basılı tutarak çıkartıyorsunuz. Şunları bir çıkartalım. Sonrasında aslında ben bugün artık şeye başlayacaktım Outlast'ta. Fakat arkadaşlarım beni sattı. Arkadaşımın kardeşiyle beraber sattı beni. Gittiler. Ben de tek başıma çekmek istemedim. Oyunun çok korktuğumdan değil aslında. Çok kişi olunca daha iyi oluyor. Oyun oynaması sarıyor. Fren diskleri bu galiba. Bunun durumunu göstermek, kontrol etmek için kontrol moduna giriyorsunuz. Şu şekil bakıyorsunuz. Durumu iyi. Çıkıyorsunuz. Bir kere çıkartıyorsunuz ama bunu. Öyle görev icabı. Şimdi montaj moduna geçiyorsunuz. Buraya ilk önce fren diskini yerleştiriyorsunuz. Zaten bir tane çıkarttınız. Yerleştirdiniz. Sonra da balataları bozuk olan. Evet, şu şekil. Biraz uzaklaştır. Çok uzaklaştırıp yakınlaştırıyor. Şöyle döndürelim. Bir tane daha yerleştirelim. Evet. Şimdi bir tane de buraya yerleştireceğiz. O da fren balata tutucu mu? Öyle bir şey adı. Bakalım. Balata tutucuymuş. Bunları yerleştirelim. Son olarak da teker yerleştir birader. Oyun araba tamir etme simülasyonu olarak kaliteli diyebiliriz. Evet, yani bence kaliteli. Aynı zamanda burada kaportayı göster gizli yapabiliyorsunuz. Arabanın şeyinden çıktıktan sonra. Onu da gösterelim. Evet. Şu şekil. Bir daha burada bu tekere bakacaksınız. Bu tekerdeki balatalar da gitmiş. Öyle diyor arkadaş. Bunları onardıktan sonra teslim edebileceksiniz. Şu şekil. Güzel. Video uzun ve sıkıcı olmasın diye arkadaşlar. Bugün iki tane araba tamir edeceğim. Her bölümde iki araba. Tabi arabanın durumuna göre değişir. Bazen en sonunda bir arabayı da indirebiliriz. Kontrol moduna giriyorsunuz tekrar. Bunu kontrol ediyorsunuz. Şimdi çıkartıyorsunuz. Gerçi ben çıkartma modundaydım. Şu şekil çıktı. Montaj modunu alıyorum.
Aldım. Balataları takıyorum. Yeni balataları gıcır gıcır. Şunları takalım. Şöyle. Kamerası biraz gıcık bu oyunun. Kamerası güzel olsaydı daha iyi olabilirdi. Eksikleri arasında bu kamera. Tekeri son olarak montaj edeceğiz. Edelim. Sıkalım şunları. Outlast'a başlayacağım ama arkadaşlar. Outlast'a başlayacağım. Evet. Şimdi şuradan çıkabiliriz artık. Tamam. Bitti arkadaşlar arabanın işi. Her şeyi kontrol ettik. Şimdi de onarım formuna giriyorsunuz. Sağ tıklayıp formu göster. Burada sipariş hazır onayını işaretliyorsunuz ve evet diyorsunuz. Ama bu anca arabayı tamiri tamamen işte o dediklerini yaptıktan sonra açılır. Onu yapmadan yapamazsınız onu söyleyeyim. Sonra da biraz hastayım. O yüzden ara sıra burnumu çekiyorum. Onu montajla silebilirim. Gerçi sileceğim. Evet. Yüklendi. Şimdi ikinci arabamız geldi. Burada da hava filtresi, yağ filtresi ve yakıt filtresini değiştirmemizi söylüyor. Öncelikle ben her zaman böyle yapıyorum. Değiştir dedikleri parçalar genelde bozuk oluyor. Veya bitmiş oluyor. Her neyse onları alıyorsunuz öncelikle. Ben hep öyle yapıyorum. H'ye gelelim. Evet. Hava filtresi. Kutusu değil. Sadece hava filtresi bozulmuş. Yakıt ve yağ. Y'ye kadar geleceğiz. Yağ burada. 50 dolar. Yakıt da burada. Bu da 80 dolar. Bitti. Şimdi çıkalım. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Parça durumunu göster gizle. Tamam. Şimdi hava filtresi burada. Kaportada. Şunu bir çıkartalım. Sonra şunu bir çıkartalım. Sonra da kutusunu çıkartalım. Sonra şunu bir çıkartalım. Sonra şunu. Son olarak da bunu. Çıktı. Hava filtresini değiştireceğiz şimdi. Çıkarttık. Montaj moduna geçtik. Hava filtresini yerleştirdik. Tamam, bitti. Bu kadar.
Şunu da koyalım. Sonra şunu. Bunun da vidası varmış. Evet. Son olarak hava akış borusuna yerleştirdik. Bu bitti. Şimdi şurada bir tane yağ kutusu kapağını çıkartalım. Sonra şuna bir yanaşalım. Şunu bir çıkartalım. Güzel. Montaj moduna geç kardeşim. Şunu şu şekilde yerleştir. Tamam. Kutuyu da yerleştirdik. Bu da bitti. Şimdi işimiz burada değil. Artık arkada işimiz. O yüzden asansör liftini kaldırıyoruz. Kullanıyoruz daha doğrusu. Evet. Kalktı araba. Şuraya geçelim. Bakalım yağ filtresi şurada. Heh. Tamam. Buldum. Çıkart. Şimdi montaj moduna geçelim. Takalım. O kadar basit. Bundan da çıkalım. Artık indirebiliriz. İndi. Güzel. Arkadaşlar işte bu arabayı da tamir ettik. Güzel bir oyuna benziyor. Devamı gelecek videonun. Arabayı bir teslim edelim. Şöyle. Bak kardeş. Bu tamam. Hazır. Ve teslim ettik. Tamamdır. 300 dolar aldık. İşleri iyi bu sıralar. Gerçi gerçek hayatta bu kadar seri gidiyor mu bilmiyorum. Dendi. Ve 3. formumuz hakkında biraz detay vereceğim. Sonra da sizin için videoyu devam ettirmeyeceğim. Çünkü video uzandı mı insanlar sıkılıyor. Şimdi onların formu 3'te arkadaşlar ikinci videoda ilk olarak şunları yapacağız. Şu aracı gördüğünüz olmuş aracı test sürüşüne çıkartacağız. Sonra tüm yıpranmış parçalarını değiştireceğiz ve bu işten 300 dolar kazanacağız. Yani bir de not varmış orada, onu okuyalım. Ne demiş bize? Bazı engebeli yollarda sürüş esnasında ön takımdan sesler duyuyorum. Kontrol edin ve yıpranmış parçaları değiştirin.
O zaman fren diskinde belki. Ay, fren diskinde demişim. Dış rotta bir sıkıntı olabilir. Ona bakacağız işte tek tek. İkinci videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Dediğim gibi Outlast'ı çekecektik fakat arkadaşlar kaçtı. Korktular, bilmiyorum, herhalde korktular, evet. Korktular yani, açık ve net. Bayağı bir korktular. Sonra gittiler. Bakacağım, ben de korkuyorum. O yüzden tek başıma çekmeye şeyim yemiyor, affedersiniz. O yüzden çekeceğim, onu da başlayacağım ama az kaldı. Geliyor. Outlast geliyor, evet. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim. Abone olmuyorsanız eğer Facebook'unuzdan paylaşırsanız, millete duyurursanız o da güzel olur. Hepinize iyi günler diliyorum. Car Mechanic'ten bugünlük bu kadar. İyi günler.